Yolunmuş tavuk gibiyiz ya. Anamız ağlıyor her ay. Kaç tane vergi ödüyoruz. Elektriği açtığın andan suyu kullanana kadar, kıyafetinden cep telefonuna kadar her türlü vergiyi veriyoruz biz. E şimdi bu adamlara gelince bu adamların bu lüks yaşam hayatını şimdi mi görüyoruz biz? Hayır, yıllardır anlatıyoruz. Şu anda alnının teriyle çalışıp bileğinin gücüne inanan, aklının gücüne inanan, çalıştıkça başarıp ileride ben başarılı olabileceğim diye inanan insan sayısı, gençlerin sayısı çok az. İşte bunların yüzünden. Niye biliyor musun? İnsanların gözüne soktukları, örnek gösterdikleri, temsil ettikleri hayat bu hayat. Gerçek olmayan ama arkasında dünya kadar çamur, pislik olan bir hayatı insanlara örnek olarak, gençlere örnek olarak gösteriyorlar. İşte bahsettiğim Dilan Polatlar çamuru da böyle. İşte bahsettiğim fenomenler çamuru da böyle. İşte bahsettiğim bu uyuşturucu çamuru da böyle. Gerçek olmayan hayatı gerçekmiş gibi çocuklara gösterip alın terinin, bilginin, çalışmanın, namuslu ve dürüst insan olmanın bedelinin olmadığını bu tür insanların prim yaptığını gösteriyorlar insanlara. Ve ne yazık ki gençliği zehirliyorlar. Buradaki en büyük tepki de buna verilmesi gerekiyor. Ve bu insanlar abi inanılmaz bir hayat yaşıyor. Vergi kaçırabilirsek, kaçırdık diyelim ya, kaç ay sonra bize ceza gelir? Gün. Aynen öyle. Ya adamlar vergi vermiyor. Bütün araştırmalarımızın içerisinde bakıyoruz abi, matrahsız matrahsız, matrahsız matrahsız ama bir elleri Dubai'de, bir elleri Sırbistan'da, bir elleri İngiltere'de, bir elleri Avrupa'da bilmem ne marka çantalarla geziyorlar. İnanılmaz lüks arabaları var. Havuzlu mavuzlu e, villalarda yaşıyorlar. Ben anlamıyorum. Bu paranın kaynağını bu devletin yetkilileri niye gidip sormuyor kardeşim? Niye hep garibana soruyor? Zam yapılacağı zaman, vergi zammı yapılacağı zaman gelip bizim ensemize basıyor. Biz yolunmuş tavuk gibiyiz ya. Anamız ağlıyor her ay. Kaç tane vergi ödüyoruz. Bu adamların bu lüks yaşam hayatını şimdi mi görüyoruz biz? Hayır, yıllardır anlatıyoruz. Bu para sistem nereden geliyor diyoruz kardeşim. Kimse sormuyor. Niye? Çünkü sorgulayacak adamlarla birlikte bağı var. Çünkü bunlar için ideoloji diye bir şey yok. Ne var bunlarda? Kim güçlüyse güçlünün yanında dururlar, gemisini yürütürler. Ve bunların vermiş olduğu bu ülkeye zarar çok büyük zarar.